Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Galatasaray Gaziantep deplasmanından üç sıfırlık galibiyetle lige üç puanla başlamış oldu. iki Barış Alper ve bir Eren Elmalı golüyle lige iyi bir başlangıç yapmış oldu. Ee, burada tabii ki de konuşulacak konu, yani aslında Türkiye Ligi'ndeki kalite makas aralığı o kadar çok yüksekle dip nokta arasında çok büyük bir fark oldu ki yani artık bu maçlar tamamıyla e, rolantide geçen takımların kolaylıkla kazanabileceği bir hal durumuna dönüşmüş oldu ne yazık ki. Eskiden böyle değildi. Eskiden sert Anadolu deplasmanları olurdu. Ama ne yazık ki şu son özellikle üç dört yıldır Türkiye Ligi'nde e, Anadolu takımlarıyla e, büyük takımlar arasında gerçekten hem ekonomik olarak hem futbolcu kalitesi olarak çok büyük farklar oldu. Yani şöyle bir örnek vermek gerekirse sanki Süper Lig takımıyla e, ikinci Lig takımı maç yapıyor gibi bir görüntü izliyoruz. Yani bu kadar kötü bir durumda Türk futbolu ne yazık ki. Sahaya ve stada gelecek olursak çimler gerçekten rezalet bir durumda. Ne yazık ki yani hiçbir şekilde yani bu yönlerden kendimizi geliştiremiyoruz. Yani dünyaca ünlü futbolcuları getiriyoruz ve artık ister istemez e, dünyada Türkiye'de de bu Osimhen'ler olsun, Sané'ler olsun veyahut da Jose Mourinho'nun Fenerbahçe teknik direktörlük yapması yani nispeten e, göz ucuyla da olsa Türkiye Ligi'ni izlemeye değer kılabilecek durumlardan birisi olabiliyor. Ama şimdi adam mesela diyelim ki e, Sané için veyahut da gerçi Osimhen oynamadı. İşte onlar için Galatasaray maçını izleyecek ama bir bakıyor çime bakıyor, futbola bakıyor. Adam izlediğine pişman olup bir daha kapatıp farklı bir maç izlemeye yöneliyor. O yüzden bizim yani ilk başta kanalı açınca maçı izlemek isteyen bir taraftar veyahut da bir yurt dışından bir insan bakınca maçın e, o taraftarı, o izleyiciyi sahanın içine, maçın içine çekmesi gerekir. Ama ne yazık ki bu durum bizde olmuyor. E, yani artık Türk futbolunu geliştirebilmek, kaliteyi yukarıya arttırabilmek, Anadolu takımlarının da kalitesini yukarıya arttırabilmek adına belli çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa bu şekilde gerçekten her sene takımlarımız, büyük takımlarımız doksanar puanların üstüne çıkacak ve bu şekilde şampiyon veyahut da ikinci olacaklar. Bu da bence futbol adına iyi bir örnek olduğunu ben düşünmüyorum. Ee, tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.